Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin kardeşim.
Bak bu video yirmi dört dakika elli beş saniye chat.
Hoş bulduk abi. Bugün Skycube'ü bitirdik. Seninle Survival Island'a başlıyoruz
Oğlum bu mobil Minecraft mı bu?
sonunda.
Aynen, evet, Island olayına girdik. Farklı bir map'te oynayacağız. Burada gördüğünüz gibi bir tane ağacımız var, bir tane de küçük bir adamız var. Cem, senle buraya bir medeniyet kuracağız değil mi?
Abi
Elimizdeki kara hindi bağlarla birlikte. <laughs>
abi bak onu aldığın yere
Chat bu video sekiz sene önce yapılmış.
koy dedim sana, koymamışsın.
Abi özür dilerim, hemen koyuyorum.
sekiz sene.
<laughs>
Abi bildiğin Robinson Crusoe ve Cuma şeyi vardı ya, hikayesi vardı ya, onun gibi oldu ya. Issız adadayız.
Abi cuma değil o, cıma.
Ya gerçekten Cuma mı?
<laughs> Yok abi bak, cıma, cıma nereden geliyor biliyor musun?
Abi dalga mı geçiyorsun?
Yımırta ve yırmıktan geliyor.
Nereden abi? Ha, o zaman Cuma diyeceğiz tabii.
Yımırta, yırmık, cıma.
Ya o kadar çok iki bin on dört YouTube videosu ki bu arada.
Abi bir adı
Ali, Ali hoş geldin ya. on sekiz ayla Ali ne yapıyorsun ya? Neredesin lan Ali?
bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey ne olurdu? Yımırta, cıma.
Abi yine ilk dakikadan geyiğe
<laughs>
Ali'nin modluğu gidince Ali küstü chat'e chat.
bağladık ama.
İki aydır yok ortalıkta.
Aynen. Evet. Ya bayağı bir geyiğe bağladık.
Aa, şimdi abi Sky
Evet abi. Yımırta. <laughs> Tamam.
Olabilir evet.
<laughs> abi
Bunu izlemeyeceğiz gerçekten chat. Bunun niye meme olduğunu da bilmiyorum bu arada ama devam edelim. Vallahi. <laughs> Ya ağlayıp durma. <laughs> Arkadaşlar iki bin on dört YouTube videosu inanılmaz sıkıcı. <laughs> Lütfen. Bak bunu meme dönüştürüyorsunuz sadece. Tamam izleyelim. Allah kahretsin. Tamam chat. Devam edelim. Hiçbir şey anlamadım videoda.
abi vuracağım bir tane var ya.
Tamam. Tamam, söylemiyorum abi.
P V P açık olsaydı.
Tamam peki.
Aynen.
Ee, yine P V P'yi kapattık bu arada çünkü aşağıda yani madenlere indiğimizde çok zorlanırdık abi yoksa.
<laughs> Aynen.
Ee, şöyle bir durum var. Bir tane ağacımız var, bir tane şeker e, kamışımız var. Bunlardan üretmeye çalışacağız abi bayağı bir. Ağaçtan düşen fideleri kesinlikle almamız lazım. İlk senle bir ağacı keselim istersen.
Aynen aynen. Ağacı bir toparlayalım.
Bir intro daha alabilir miyim?
Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Görmüş olduğunuz küçük adaya bir medeniyet kuracağız.
Okey.
Farklı bir olaya girdik.
Şu an büyük ihtimalle Twitch Türkiye'de birinin izlediği en alakasız videoyu izliyoruz, biliyorsunuz değil mi?
Bunun sonuna kadar arkasındayım.
Umarım
Kim başka bir YouTuber'ın sekiz sene önceki Let's Play'ini açıp izler?
siz de beğenirsiniz. Ee, biz bu olaya devam edeceğiz. Ee,
Ediyor mu peki?
Aynen.
size
Eski ama güzel bir survival haritası.
Abi yirmi dört saat yayın yapacaksan izleyici subları da
evet.
Şimdi sen ben, şeyi alıyorsun değil mi ağacı abi?
sese alacak mısın?
Ben de yaprakları...
Hayır.
Aynen aynen ben ağacı alıyorum abi.
Büyük bir kaos bu.
Biz bu ağaçtan çeşitli ağaçlar çıkartalım abi.
M R alt çizgi on
Güzel lan.
Abi bu ağaçtan o fideleri almasak var ya bitti yani.
sıfır sıfır diyor ki Takla King bitene kadar devam yatuz. O o o
İlk baştan bitti de.
Aynen taklaya geliriz değil mi?
o abi ilk şaka belgem seviyorsun
mister
Aynen ama ben aldım
bu arada
Moon teşekkür ederim.
abi. İki tane var.
ben izlerim.
Şimdilik yeter de şu yapraklardan bir şey düşer mi acaba? Yok düşmedi.
Her hafta bir bölüm izleyelim mi? Bu arada ilgi çekici ha.
Ee, sen ne yaptın abi? Bir crafting table falan bir şey
Abi
Ama niye izliyoruz?
yap istersen abi.
aynen aynen ona uğraşıyorum lan. Ben de orman ağacıyla şey yapmaya çalışıyorum ya. Bir dakika.
Craft bu mu?
Ben de buraları düzenliyorum abi.
Ya yok oğlum. Bu kadar da değil yani.
Haberin olsun.
Normal çalışma craft table var ya.
Tamam. Şöyle bir tane çalışma masasını koyalım abicim buraya.
Sonra şuraya.
Niyesini boş ver.
Hemen ne yapacağız?
<laughs>
Çıbık yapayım abi ben.
Cumartesi Minecraft'ı.
Çıbık.
Çıbık yap abi.
<laughs> Aynen.
Çıbık yap. İlk lazım olacak şey de ne biliyor musun bize? Bir pickaxe abi.
Oğlum o kadar
Abi hemen yapıyorum. Çalışmaya başladık.
Yapabilirsen.
eski Minecraft ki yani her şey bu video ile ilgili.
Arkadaşlar güzel bir like bekliyoruz sizden. Olaya devam edebilmemiz için gayet de güzel olacak.
Eğlenceli ya.
Abi iki x'te izleyelim. iki bin on dörtte zaman daha yavaştı. Nacizane önerim.
Ben çok seviyorum bunu abi. Daha önce böyle azar azar oynamıştım. Bu arada gece mi oldu?
Aynen.
Ne oldu? Hava kapandı birden ya.
Abi pickaxe yaptım. İki tane de balta yapayım mı? Gerçi baltaya
Bak bir buçuk okey bu arada. Bir buçuk okey.
ihtiyacımız yok ya galiba.
Balta yok yok abi. Daha iki tane ağaç şey dikeceğiz de.
Kürek falan yapayım mı?
Kürek yapabilirsin abi. Kürek ve pickaxe yap.
Bak bir buçukta normal konuşuyorlar.
Tamam.
Şimdiki YouTuber'lar sürekli fast cut atıyor ya, o zamanlar yokmuş o.
İki pickaxe yap, bir tane de kürek yap abi. O da sende dursun.
Tamam okey abicim.
Ben de şu şeker e, ne deniyor? Şeker kamışı
Oyun da bu oyunun F P S'i de altmış oldu bu arada, farkında mısınız?
deniyor değil mi ona abi?
Aynen.
Onları hallettim.
Burdur Polat diyor ki taklacının taklacıda
Kaktüsleri şimdi bir dikeceğim. Bu arada
Abi ben sana senin pickaxe'i atayım kazmayı.
taklası varmış, taklacı taklacıdan
Al kardeşim burada.
ha,
Boku yedik ya.
taklasını istemiş, taklacı taklacıya
eyvallah abi sağ olasın.
Rica ederim kardeşim.
taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya
Yalnız ben bu kara hindibağa göz diktim ha ona göre.
Abi dur ben sana bunu takdim ediyorum abi buyur.
getirin.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Hop.
<laughs> Abi neyse ıssız adadayız sakat yani çok girmek.
<laughs> Aynen. Ben, ben çok, <laughs> çok kapışmayalım abi.
<laughs> Aynen abi.
Yani gidecek yerimiz de yok. Şimdi bunun altında madenler var değil mi Cem? Daha bu adanın altında.
Abi bunun altında e, bak şurayı böyle artı işaretiyle şey yapmışlar fark ettiysen abi.
O kadar hiçbir şey olmuyor ki videoda. beş dakikadır izliyoruz.
Hı hı, işaretlemişler.
E, bunun altında madenler var. Madenlerde sandıklar falan var abi. O şeyle alma abi bak.
Aynen.
Yorumlarda diyorlar ya <laughs> kazmayla alma diyor.
<laughs> Ulan, ulan bak.
Burada çok önemli abi.
Aynen.
Bir de direkt kazma abi. İstersen küreği de harcama hatta. Hiç harcama abi. Şöyle elimizle kazalım şimdilik.
Elimizle mi kazalım diyorsun abi?
Niye?
E, ve toprakları biriktirelim abi. Orman yapacağız seninle.
Şimdi orada yeni ağaç bitecek mi Cem?
Niye?
Sen e, oo koymuşsun ya ulan. Ya pro adamın hali başka oluyor.
Abi.
Bana kalsa var ya ben hiç <laughs> ağacı ağacı keser. Bir tane pickaxe yaparım, bir tane kürek yaparım, aşağı dalarım abi.
Abi şimdi yemeğimiz e, yok. Bizim yemek bulmamız lazım. Yemeği nasıl yapacağız?
Evet abi yemek olayı nasıl olacak bunda? Bu arada şurada şeyler mi var ya? Girdaplar mı var abi?
Abi burası şey olmuş ya. Bak burada da artıyla işaretlemişler burayı. Farkında mısın?
Hmm, burada bir olay var. Abicim biz o zaman seninle ne yap? Aa, yün lazım, şey lazım değil mi ona?
Yatak için mi abi?
Yok yatak değil, olta için hani burada en iyi <laughs> balık tutarız dedim ama.
Aynen aynen. Ya işte aşağı inip bizim bir örümcek falan öldürmemiz lazım da belki bir aşağı inelim abi.
Abi aşağı inelim, muhtemelen örümcek öldürüp
Bu mod aslında eğ- bak hani eğlenceli duruyor bu arada. Yayında Minecraft Island Survivor falan.
Şey yapacağız Cem.
Ve ikinci çıkan ağaçtan mutlaka
Abi sıfır yirmi beş yapar mısın? En son baktığımda işkence yapmayı sevmiyordum insanlara ve kendime.
bir sandık yapalım abi. Sandığa eşyalarımızı koyalım. Bunda inventory açık değil. Hani zorlayıcı olsun diye abi ben
Rifsan Ceviz
Aynen.
açmadım.
diyor ki biz ne zaman Minecraft oynuyoruz?
Abi bu nedir? Ha kömür.
Kömür abi.
Şu an.
Sen e, kaz abi ama dur. Kum var. Onlar düşecek büyük ihtimalle. Kum onunla alma abi.
Tamam. Hop sen de düştün.
Vallahi kaldık. Kaldık abi.
<laughs> Dur dur dur.
Kaldık.
Dur kıpırdama hiç kıpırdama dur kıpırdama.
Ya o kadar klasik Minecraft problemleri yaşanıyor ki böyle aynı çukura iki kişi atlanıyor. Çıkamıyorlar. Yanlışlıkla ona vurur falan. Anladın mı? Adam dik kazıyor. <laughs> Suda girdap var sanıyorlar. Hani o kadar default bir Minecraft yolculuğu ki.
Kazanıyorum abi. Oh be tamam.
Evet kurtulduk.
Her şey bir videoda yani.
<laughs> Var ya bir an bitti sandım her şey.
Aynen. <laughs> Daha başlamadan bitirdik abi.
Abi şimdi aşağı doğru
Şimdi karanlıkta kalacak. Torç yapamayacak, çubuk yok çünkü falan.
kazacağız da dur. Sen nasıl kazıyorsun abi?
Abi ben böyle iniyorum ya. Şu an burada.
Tamam kömürleri ben kömürleri alıyorum abi.
Tamam sen kömürleri al. Yalnız ne yapalım Cem? Biz şimdi burada nasıl bir olaya gireceğiz be abi?
Abi bunu bence bir merdiven şeklinde kazalım. Sen direkt altını mı kazıyorsun?
Aynen ya gel gel.
Öyle yapma abi ölür gidersin var ya.
Aynen en son hatırlıyorum. Hop taklaya geleceğiz.
<laughs> Abi.
E, en son hatırlıyor musun Cem?
Taklaya geleceğiz oğlum.
Taklaya gelmiştim ben Survivor'da.
Neyi abi? Evet abi hatırladım. O yüzden <laughs> dikkat edersen.
Taklacı! Dimdik kazma taklacı!
Abi o ses ne?
Oo bu ne lan? Oğlum taklaya geleceğiz. Bu ne?
Duy- duydun mu sesi?
Sürekli taklaya geleceğiz mi diyor.
Aynen duydum abi.
Takla King'in olayı bu mu? Ben ilk kez Takla King izliyorum bu arada.
Şey mi? Acaba madene mi girişiyoruz? Olay o mu? Sen kaz abi.
Abi.
Ben yukarıda bekleyeyim.
Abi ben dur şöyle yapayım
Tamam sen kaz.
E,
abi. Ben tam merdiven şeklinde kazacağım. Döner merdiven şeklinde.
<laughs> Hala diyor mu peki onu ya? O kadar sekiz sene boyunca tutabilmiş mi onu kişiliğinde, karakterinde?
Burası o artı işaretin tam altı mı abi?
Aynen aynen. Buradan kazmıştık ya.
Hala diyor mu?
Bayağı bir derinde olması lazım.
İnanılmaz ya.
Bu arada istersen ben bir şey yapayım ya.
Gerçekten inanılmaz. Takla King iki nokta elli üç milyon mu?
Sende çubuk var mı abi? Çubuk.
Çıbık iki tane var abi. Atayım ikisini de.
At, akıt abi akıt.
Bayağı ünlüymüş oğlum Takla King.
Aynen al.
Bize, bize sekiz tane şey yaptım abi.
Al kardeşim istediğin çıbık olsun ya.
Ee, sana atayım hatta dördünü. Torç yaptım.
Ne yaptın abi? Oo.
Meşale yaptım.
Ulan var ya ne adamsın ya.
Abi kazalım da bir bulalım şu sandığı ya.
Evet.
Yemek falan varsa içinde güzel olacak yani.
Aynen abi. Yoksa açlıktan öleceğiz biz burada ha.
Bence sandık yok. Ben buna devam edemeyeceğim. İşte bunun yarısını başka bir zaman izleyelim. Çünkü büyük ihtimalle beş dakika kazacaklar. Ondan sonra dışarı çıkacaklar. Sonra bir on beş dakika sonra tekrar bir inecekler ve bölüm orada bitecek. Ya sizi <laughs> ağlamayın. Ağlamayın işte. Takla King şu an ne yapıyor? Konsey toplanıyor. Zordcraft diye video atmış. Hala Minecraft oynuyormuş lan. İnanılmaz. Helal lan oğlum. Eski YouTuber olup P U B G Mobile'a nasıl yanlamamış? Bu bir eski YouTuber klasiğidir. <clears throat> Twitch'te yayında mı? Ama şimdi gidip bir şey demeyin, adamı sebepsiz yere darlamayın. Neyse. Bu soru... <laughs> Tamam, söz izleyeceğiz bir ara. Söz, söz izleyeceğiz bir ara. Ama Hamza'nın videosunu istiyorum.
İyisiyle kötüsüyle.